Tek bir kurşunun nasıl otuz yedi gün içinde altı büyük imparatorluğu savaşa sürüklediğini, dört yıl süren bu cehennemin nasıl milyonlarca insanın ölümüne yol açtığını ve dünyayı sonsuza dek değiştirdiğini öğrenmek istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyin. Takvimler yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz on dörtü gösterdiğinde Saraybosna'da bir Sırp genci paltosunun altında gizlediği tabancayı çıkarıyor. Hedefinde Avusturya Macaristan'ın veliaht prensi var, ateş ediyor ve bu tek kurşun otuz yedi gün içinde altı büyük imparatorluğu savaşa sürüklüyor. dört yıl sürecek bu cehennem milyonlarca insanın ölümüne sebep olacak ve dünyayı asla eskisi gibi olmayacak şekilde değiştirecek. Ama bu tek kurşun neden bu kadar büyük bir felakete yol açtı? Çünkü bin dokuz yüz on dörtte Avrupa tam bir barut fıçısıydı ve sadece bir kıvılcım bekliyordu. İngiltere ve Fransa, Afrika ve Hindistan'daki devasa sömürgeleriyle zenginleşirken Almanya geç birleşmiş ama güçlüydü. Kendine yeni sömürgeler arıyordu. Fransa ile arasında Alsas-Lorraine kömür bölgesi için kavga vardı. Rusya'da Çar Nikolay sıcak denizlere inmek istiyordu. Hedefinde haliyle hasta adam olarak nitelendirilen Osmanlı toprakları vardı. Ve tam bu sırada silahlanma yarışı da dorukta ve herkes savaş hazırlığındaydı. İngiltere tarihinin en güçlü dönemindeydi ve yeni kurduğu harika bir donanması vardı. Fransa ve İngiltere'nin başını çektiği güçler özellikle Afrika ve Hindistan'da elde ettikleri sömürgelerle güçlerine güç katarken siyasi oluşumlarını tamamlayan ve birleşerek güçlenen Almanya, onun yanında yer alan İtalya ve Avusturya Macaristan kendilerine yeni sömürgeler bulmak için gözlerini dünya üzerindeki bölgelere dikmişlerdi. Almanya Uzak Doğu'da Çin ve Japonya çevresinde sömürgeler elde ederken İtalya Osmanlı İmparatorluğu'ndan Trablusgarp'ı alarak sömürge faaliyetlerine katılmak istiyordu. Avusturya Macaristan ise kötü durumda olan devlet yönetimine rağmen Balkanlardan elde edeceği topraklar ile genişlemek için Rusya ile mücadele halindeydi. yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz on dört Saraybosna. Avusturya Macaristan Veliahtı Ferdinand eşiyle birlikte ne ilginçtir üstü açık bir arabayla ve önceden ilan edilen bir rotada şehri gezmeye çıkar. Gavrilo Princip adlı on dokuz yaşındaki Sırp milliyetçisi onu tek kurşun ile öldürür. Ferdinand ölünce Avusturya Macaristan İmparatorluğu Sırbistan'a ağır yaptırımlar içeren bir liste gönderir. Sırbistan bunu reddedince Avusturya Macaristan Almanya'nın desteğiyle Sırbistan'a savaş ilan eder. Sırbistan ile açılan savaşa koruyucu olarak Rusya dahil olur. Ardından Rusya ve Fransa müttefik olduğu için Fransa da savaşa girince bu savaş global bir hale dönüşür. O zamanın büyük güçleri İtilaf ve İttifak adlarıyla iki tarafa ayrılarak savaşta yer aldı. İngiltere, Fransa ve Rusya İtilaf devletleri, Almanya, Avusturya, Macaristan ve İtalya Krallığı ise ittifak devletleriydi. Ancak İtalyanların düşüncesi ve taraf olduğu ittifak, savaşın ilerleyen dönemlerinde geri dönülmez şekilde değişecek ve sonu kandırılmışlık duygusu içerisinde hüsran ile bitecekti. İşte domino taşları düşmeye başlamıştı ve otuz yedi gün içinde Avrupa alev alev yanıyordu artık. Ama Almanların bir planı vardı: hızla Fransa'yı yenip ardından Rusya'ya dönmek. Ama ufak bir sorun vardı. Fransa kendi sınırında güçlü savunma hattı kurmuştu. Almanların zaman kaybetmeye sabrı yoktu ve Belçika üzerinden Fransa'ya geçmeye karar verdiler. Ancak Belçika tarafsızdı. Almanların tarafsız Belçika'ya Ağustos bin dokuz yüz on dörtte girmesinin ardından o zamana kadar tarafsız konumda savaşı seyreden İngilizler Fransa ve Rusya'nın yanında savaşa dahil oldu. Almanlar birkaç haftada zayıf Belçika'yı geçip Fransa'ya gireriz diye düşünmüşlerdi ki evdeki hesap çarşıya uymayacaktı. Belçika Almanlara inanılmaz bir direnç gösterdi ve Alman ordusu Belçika'da tıkandı. Artık bütün Avrupa savaştaydı ve başlayan şey tarihin en korkunç savaşlarından birine dönüşecekti. Hendek Savaşları, Almanlar Batı cephesinde tıkanırken Ruslar da Doğu cephesinden atak yaptı. Doğu cephesini ise Avusturya Macaristan Krallığı savunuyordu. Ama gerçekten kötüydüler. Peki Osmanlı bu sırada ne yapıyordu? Aslında İngiltere ve Fransa ile birlikte savaşmak istiyordu. Ama İngilizler ve Fransızlar gizlice Osmanlı'yı aralarında paylaşma planı yapıyorlardı. Hatta o dönem İttihat ve Terakki yöneticilerinden Talat Paşa'nın ileride hatıralarında yazacağı gibi İngilizlere biz sizin yanınızda savaşa girmeye razıydık ancak siz bizi Almanların kucağına ittiniz diyecekti. Rusların Avusturya Macaristan'ı yenip Balkanları saf dışı bırakacağı ve ardından Osmanlı topraklarına gireceğini düşünüp savaşa girmek isteyen Osmanlı İmparatorluğu mecburen Almanya'ya yaklaştı. Çünkü savaşı kim kazanırsa kazansın aslında sıranın kendilerine geleceğini düşünüyorlardı. Bu yüzden bir taraf seçmek zorunda hissettiler. Ayrıca savaşı kazanan tarafta olurlarsa Balkan Savaşlarında alınan hezimetin telafi edileceği ve kaybedilen toprakların geri alınabileceği düşüncesi hakim oldu ve işte o kritik an geldi. İki Alman savaş gemisi Goeben ve Breslau İngilizlerden kaçarak Osmanlı limanlarına sığındı. Osmanlı onları satın alıp Yavuz ve Midilli adlarını verdiğini ilan etti. Savaştan önce İngilizlere parasını verip sipariş ettikleri ancak İngiltere tarafından türlü bahaneler sunularak verilmeyen savaş gemilerini sebep olarak gösterdiler. Ve bu gemiler bin dokuz yüz on dört Kasım'ında Rusya'nın Sivastopol limanını bombalayınca artık Osmanlı da savaştaydı. Birinci Dünya Savaşı'nın ardından o dönem için bakan olan, daha sonra ise İngiltere tarihine damga vuran başbakan olan Winston Churchill, bin dokuz yüz yirmi üç yılında yazdığı savaş hatıralarında Goeben için tarih boyunca hiçbir geminin pusulası Goeben'inkinden büyük bir kıyım ve yıkıma rota almamıştır diyecekti. Artık cepheler dört bir yana yayılacaktı. Kafkaslar'da Rusları yenerek Turan Birliği kurma hayalinde olan Enver Paşa, orduyu bin dokuz yüz on dört yılı Aralık ayında kış soğuğunda Rusların üzerine Sarıkamış harekatına gönderdi ve ne yazık ki on binlerce askerimiz donarak şehit oldu. İngilizler bir an önce Rusya'ya yardım götürmek istiyordu. Rusya'da ise açlık ve sefalet zaten vardı. Birinci Dünya Savaşı ile birlikte iyice katlanmıştı. bin dokuz yüz on beşte Rusya yardıma muhtaç bir hale geldi. Halk açlıktan kırılıyor ve üstüne üstlük erkekler savaşa alınıp cephelerden birbiri ardına ölüm haberleri geliyordu. İsyan noktasına gelmişlerdi. Yardıma muhtaç hale geldiklerinde İngilizler Rusları savaşta tutmak için yardım göndermeye karar verdiler. Ancak önlerinde büyük bir engel vardı. Boğazlar. Plan basitti. Çanakkale Boğazı'ndan geçip İstanbul'u alacaklar. Böylece bir taşla iki kuş vuracaklardı. Hem İstanbul'u işgal edip Osmanlı'yı saf dışı bırakacaklar, hem de Rusya'ya istenilen yardımı götürmüş olacaklardı. Ancak Türk'ün gücünü unutmuşlardı. Önce güçlü donanmaları ile denizden geçmeyi denediler. Türk topları devasa İngiliz gemilerini ardı ardına Çanakkale Boğazı'nın derinlerine gömünce karaya asker çıkararak geçmeyi deneyeceklerdi. Gelibolu'ya dünyanın en güçlü orduları çıkıyordu. Avustralyalılar, Yeni Zelandalılar, İngilizler ve Fransızlar. Ama karşılarında genç bir albay vardı, Mustafa Kemal ve Türk askeri imkansızı başarıyordu. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş, İtilaf kuvvetleri büyük yenilgi alıyor ve Çanakkale geçilemiyor. Bu zafer sayesinde savaş uzuyor ve Osmanlı tarihine altın harflerle yazılıyor. Ancak daha sonra da Osmanlı ordusu pek çok cepheye asker gönderse de kayda değer bir başarı sağlayamadı. Almanya doğuda Avusturya Macaristan'ın başarısızlığına rağmen Rusları geri püskürtmeyi ve ağır kayıplar verdirtmeyi başarmıştı. Dahası batıda Fransa'yı eziyorlardı. Paris önlerine kadar gelmişlerdi. Fakat burada Fransızlar yoğun direniş gösterdi ve çatışmalar tamamen Hendek Savaşı'na döndü. Taraflar amaçsızca sadece birbirlerini yıpratmak için içleri çamur, hastalık ve acı ile dolu olan siperlerde bir karış toprak dahi alamadan aylarca birbirlerine saldırarak kaldılar. İtilaf devletleri oluşan bu darboğazdan çıkmanın yolunun yeni müttefikler olduğuna karar verdi ve ilk başlarda ittifak devletleri ile birlikte savaşa girecek gibi görünen İtalya'yı daha fazla toprak vaadiyle kendi yanlarına çekerek savaşa dahil olmasını sağladı. Uzak Doğu'da da Almanya için hiç iyi haberler gelmiyordu. Avrupa'da Almanların kapana kısıldığını gören Japon İmparatorluğu savaşa dahil olduğunu ilan ederek bu bölgedeki Alman sömürgelerini ele geçirdi. Ayrıca İngiltere ve Fransa dünya üzerindeki tüm sömürgelerinden savaşa binlerce asker getirtiyor, bu sayede asker sıkıntısı çekmiyordu.
bin dokuz yüz on beşin sonlarında savaşa yeni katılımlar oldu. Balkan Savaşları sonunda istediklerini alamayan Bulgaristan'da İttifak devletlerinin yanında savaşa girdi. Bu katılımla güç dengesi korunmuştu ve Bulgaristan'ın da yardımıyla Avusturya, Macaristan Sırbistan'ı almıştı ama savaş daha da büyüdü. bin dokuz yüz on altıda Romanya Rusların büyük bir taarruzu olan Brusilov harekatı ile Almanları püskürttüğünü görünce büyük bir cesaret gösterdi ve Almanya'ya savaş ilan etti. Doğuda yeni bir cephe açılmıştı ama bu cesaret Romanya için büyük bir hata oldu. Alman ve Avusturya orduları hızla harekete geçti ve sadece dört ayda Romanya'yı ezdi geçti. Aralık bin dokuz yüz on altıda Bükreş düşmüştü. Romanya'nın savaşa girme hayali kısa sürede kabusu haline dönmüştü. bin dokuz yüz on altı yılında yeni bir oyuncu Portekiz, İtilaf Devletleri safında savaşa dahil oldu. Daha sonra Yunanistan da İtilaf Devletleri'nin yanında savaşa girdi. Orta Doğu'da ise İngiltere'nin Basra Körfezi'ne yaptıkları çıkarma Halil Paşa'nın Kut Zaferi ile suya düştü ve binlerce İngiliz askeri Nisan bin dokuz yüz on altıda esir alındı. Ancak boş durmadılar çünkü amaçları petroldü. Fransa ile birlikte zaten masa başında Orta Doğu'yu Osmanlı Devleti'nden alıp parçalayacakları Sykes-Picot Anlaşması ile belirlenmiş ve bu hedef güdülüyordu. Orta Doğu'da Arap aşiretlerini ünlü casusları Lawrence Marifeti ile ayaklandırarak Hicaz'dan Şam'a büyük bir isyan başlattılar. Sonuçta isyan başarılı oldu ve Orta Doğu bugün bile karışıklıklar ile mücadele eden yeni sınırlarına bölündü. bin dokuz yüz on yediye kadar askeri açıdan İttifak devletleri oldukça başarılıydı ama savaş uzadıkça Almanya için işler kötüye gidiyordu. Bu sırada Rusya'da büyük çalkantı ortaya çıkacaktı. Lenin ve Bolşevikler bin dokuz yüz on yedi Ekim devrimi ile Çar'ı devirince Rusya savaştan çekildi. Almanlar için büyük fırsat doğdu ancak sevinçleri uzun sürmeyecekti. İngiltere ve Fransa sömürgelerinden rahatlıkla kaynak alırken Almanya deniz ablukası altında boğuluyordu. Her türlü ham madde ve gıda kesilmişti. Almanya bu ölümcül ablukayı kırmak için tek çareye sarıldı. Denizaltılar, U-boatlar denizlerde avcılığa çıktı ve İngiliz gemilerini batırmaya başladı. Deniz savaşları artık hayati önem taşıyordu. Çünkü Almanya'nın tek kurtuluş şansı buydu. Bu denizaltı savaşları ticaret yapan Amerikalıları da kızdırıyordu. Kuzey Denizi'nde İngilizler ve Almanlar büyük bir deniz savaşına girecek, her iki tarafta donanmalarında ağır kayıplar verince uzun süre tekrar deniz savaşı yaşanmayacak. Diğer taraftan Almanya'nın Gine bölgesindeki sömürgesi Avustralya tarafından işgal edilmiş, yine Afrika'daki Alman sömürgeleri de Fransa ve İngiltere birliklerinin işgaline uğramıştı. İngilizler Birinci Dünya Savaşı'nda kurnazlıklarını göstermeye devam edecekti. Savaşın belirleyici unsuru okyanus ötesinden gelecekti. Süper güç olmaya hazırlanan Amerika Birleşik Devletleri. Amerika savaşın ilk çıktığı yıllarda barıştan yanaydı ve iki tarafa da sükunet öneriyordu. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri'nde yoğun bir Alman nüfusu vardı ve halkta Almanya destekçileri çoğunluktaydı.
Savaş devam ederken özellikle İtilaf Devletleri ile Amerika yoğun bir hammadde ve silah ticaretine başladılar. Bu da Amerika Birleşik Devletleri'nin gücüne güç katıyordu. Ancak Almanların hırslarına karşılık İngiltere boş durmayacaktı ve politik oyunlar ve entrikalar devreye konulacaktı. Almanya büyük bir hata yaptı ve bin dokuz yüz on yedi yılında Meksika'ya Amerika Birleşik Devletleri'ne savaş açmasını öneren bir mektup yolladılar. Her ne hikmetse bu gizli mektup İngilizlerin eline geçti ve Amerika Birleşik Devletleri bu mektuba öfkelenip İtilaf Devletleri'nin kanadında savaşa dahil oldu. bin dokuz yüz on sekiz yılı geldiğinde Almanlar, Amerikan ordusu bölgeye gelmeden Fransız ve İngilizleri büyük bir taarruz ile saf dışı bırakmak için harekete geçti. Ama Almanya için artık son yaklaşıyordu. Abluka altında kalan ülkede açlık had safhaya ulaştı. Üstelik Rusya'dan Bolşevik devrimi dalgaları yayılıyor, fabrikalar grevde, sokaklar ayaklanmadaydı. Alman hükümeti kritik bir hata yaptı. Grevcileri cezalandırmak için cepheye gönderdi. Ama bu grevciler artık ordunun içinde isyan çıkarıyordu. Almanya son bir kez büyük saldırı denedi. Mart bin dokuz yüz on sekizde General Ludendorff komutasında Batı cephesini yarmaya çalıştılar. Başlangıçta başarılı oldular ama sonra her şey tersine döndü. Amerikan tankları cepheye geldi, Alman ordusu çözülüyordu. Artık geri çekilmekten başka çare kalmamıştı. Almanya tükenince yine domino etkisiyle müttefikler teker teker teslim oldu. yirmi dokuz Eylül'de Bulgaristan, otuz Ekim'de Osmanlı, üç Kasım'da Avusturya Macaristan ve nihayet on bir Kasım bin dokuz yüz on sekizde Almanya'da ateşkes imzaladı. dört yıllık cehennem sona ermişti ama dünya artık eskisi gibi olmayacaktı. Bu karanlık dönemde işgal altındaki Osmanlı topraklarından Mustafa Kemal Atatürk liderliğinde başlayan milli mücadeleyle Türkiye Cumhuriyeti kahramanca kuruldu ve bağımsızlığını kazandı. İkinci Dünya Savaşı çıkana kadar Cihan Harbi olarak bilinen Birinci Dünya Savaşı'nda yaklaşık otuz dokuz milyon kişi ölmüştür. Savaş tarihinde ilk tank bin dokuz yüz on altıda Batı cephesinde kullanıldı. Yine Almanlar Zeppelinler ile İngiltere'yi bombalamış, denizlerde ise yeni teknolojileri U-botlar İtilaf Devletleri'nin korkulu rüyası olmuştur. Savaşın en belirleyici dönemeçlerinden biri olan ve Amerika Birleşik Devletleri'nin savaşa dahil olarak İtilaf Devletleri'nin kazanan olmasını sağlayan Meksika'ya gönderilen mektup olayının aslında bir İngiliz oyunu olduğu iddiası bugün bile tartışılan bir konudur. İlginçtir, savaşa düşman ülkeler olarak katılan Alman İmparatoru Kaiser Wilhelm, İngiltere Kralı beşinci George ve Rus İmparatoru ikinci Nikolay kuzendir. Hatta beşinci George ile ikinci. Nikolay öyle benzer görünüyorlardı ki fotoğrafları çoğu kez karıştırılır. Birinci Dünya Savaşı kendinden önceki savaşlardan çok farklı özellikler gösterdi. Bu, modern çağlardaki en ağır ve en acımasız insan buluşu olan topyekün savaştı. Yine ilk kez modern kimyasal silah kullanımı Nisan bin dokuz yüz on beşte Alman ordusunun Belçika'nın Ypres kentine yüz altmış sekiz ton klor gazı ile saldırması ve beş bin adet İtilaf Devletleri askerlerinin ölümüne sebep olmasıyla gerçekleşmiştir. yirminci yüzyıldan önceki savaşlar belirli cephelerde sürüyordu. Savaşa katılan ülkelerin halkları direkt olarak savaşın etkilerine maruz kalmıyordu. Daha çok gıda ve ihtiyaç maddeleri sıkıntısı halklar üzerinde etkili oluyordu. Fakat Birinci Dünya Savaşı bu durumu değiştirdi. Cephe gerisi saldırıları, sabotajlar gibi savaş taktikleriyle savaşan devletlerin sosyal hayatlarını düzenli bir şekilde sürdürmeleri imkansız hale geldi. Birinci Dünya Savaşı ülkeler arasındaki sorunları çözümlemedi. Ağır yaptırımlar içeren antlaşmaların sonucu olarak savaş sonrası gelişen aşırı milliyetçilik, yeni oluşan faşizm ve nasyonal sosyalizm gibi ideolojiler İkinci Dünya Savaşı'na zemin hazırladı. Milyonlarca insan öldü, imparatorluklar çöktü, yeni ülkeler doğdu ve bu savaşın acısı o kadar büyüktü ki insanlar bu son savaş olsun dediler. Ama sadece yirmi yıl sonra daha da büyük bir savaş patlak verecekti.